Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yiyen herkesin mutlaka tarifini sorduğu muhteşem bir el açması börek tarifim var. Ben ıspanaklı yapacağım ama bu böreği isterseniz peynirli, isterseniz kıymalı, isterseniz patatesli yapabilirsiniz. Tel tel ayrılan, inanılmaz lezzetli bir börek. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, iki çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ekleyeceğim ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Ee, normalde toplamda dört su bardağı un kullandım ben ama yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekledim. Unun miktarı unun kalitesine göre değişir. Ee, en az bir su bardağı oynama yapabiliyor. üç bardak veya beş bardak kullanabilirsiniz sizler. O yüzden ayrıntılı bir şekilde hamurun, e, kıvamını da göstereceğim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Üçüncü bardaktan sonra lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben son bardağı dökerken böyle azar azar dökerek yoğurdum hamuru. E, çok güzel bir hamurun dokusu var zaten. E, biraz da tezgahta avucumun içiyle şöyle güzelce yoğuracağım. Toplamda ben dört su bardağı un kullandım. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hamurumu güzelce yoğurdum. En az bir üç dakika yoğurun. Özlü bir hamur olsun. Ee, hamuru on eşit bezeye bölüyoruz. Ee, bu tarz börekleri yapınca inanın insan hazır yufkayla yapılmış börekler yapmak istemiyor. Ee, bambaşka oluyor el açması. Bir de, e, bu hamurun, e, kıvamı çok güzel olduğu için, e, çok güzel açılıyor. Herkes yapabilir. Hazırlamış olduğum bezeleri borcamın herhangi bir servis tabağının içerisine alın. Tabanını unlamayı unutmayın ki yapışmasın. on adet beze yaptık. Unlamış olduğumuz tabağa aralıklı bir şekilde koyuyoruz. Bunun da üzerine streç film ile örteceğiz ve otuz dakika dinlenmeye bırakacağız. Ee, dinlendirmemizin sebebi çok rahat, kolay bir şekilde açılmasını istiyoruz. Bu dinlenme sayesinde güzelce açılacak. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcını hazırlayacağız.
Ben ıspanak kullandım. Bahçemden toplamıştım. Ee, normalde sekiz dokuz dal olsa yeter gibi. Söylemiş olduğum gibi dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Sade peynirli de yapabilirsiniz. Bunları karıştırma kabının içerisine alıyorum. iki, iki boy, iki adet orta boy kuru soğan doğrayacağım. iki yüz elli gram kadar lor peynir ekliyorum. Eğer ıspanağım bol olsaydı peynir eklemesem de olurdu. Ispanağım az olduğu için peynir de ekledim. Yani lor peynir. iki çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ve e, sıvı yağ gezdiriyorum. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. İç harcım da bu şekilde. Pişirmiyorum. Çiğden koyacağım. Biraz da toz kırmızı biber ekledim. İç harcım, iç harcım hazır. E, bezeleri açarken nişasta kullanacağız. E, buğday nişastası kullanmanızı tavsiye ederim. Ama eğer bulamazsanız mısır veya patates nişastası ile de olur. iki adet bezeyi alıyorum. E, her bir bezeyi e, çay tabağı büyüklüğü kadar açıyorum. Pardon, pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Kenara alıyorum. Nişastayla açıyoruz. Ve bolca arasına nişasta sürmeyi unutmuyoruz. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday, buğday nişastası bulamamıştım. O yüzden söylemiş olduğum gibi bulamazsanız mısır veya patates nişastası ile de olur. Ama en güzel sonuç buğday nişastası ile börek ve baklavalarda. Bu şekilde iki bezeyi açtım, üst üste koydum, arasını bolca nişasta koydum gördünüz. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. İkişer ikişer. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Bakın, ikili bir şekilde şimdi açıyoruz. Yani toplamda beş yufka açacağız. Çok güzel oluyor. Daha sonra işte bu yufkaları ayıracak mıyız diye soracak olanlarınız olabilir. Ayırmıyoruz. Bu şekilde ikili açtığımız için e, zar gibi açılıyor. Yani böyle kocaman böyle açmanıza gerek kalmıyor. Açabildiğiniz kadar açın. İkili açtığımız için zaten sizi zorlamayacak, e, çok güzel incecik açmış olacaksınız. Kat kat böreğiniz olacak bu sayede.
İlk etapta bolca nişasta kullanın. Daha sonra kullanmayın. Ama gerektikçe ara ara nişasta serpebilirsiniz tabii ki. Oğlumun sesi. Oklava çok büyük olduğu için kenarlara çarpıyor. Normalde seri bir şekilde açarım ama güzelce açabildiğim kadar açtım. Ardından sıvı yağ ile yağlıyoruz. Tam istediğiniz gibi bir tarif. Tereyağlı tariflerde genelde sıvı yağ kullansak mı diye soranlar çok oluyor. Açtık. Arasını sıvı yağ ile yağladık güzelce her tarafını gelecek şekilde. Bu şekilde de kapattık yarım ay şeklinde. Hazırlamış olduğumuz iç harcı bu dar kısmına seriyoruz ve güzelce sararak kapatıyoruz. Dilediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz. Alüminyum tepsilerde daha güzel pişer. Ben büyük boy yuvarlak borcam tepsimi kullanacağım. Bu borcama e, normalde beş adet e, yufkamız var ya, dördü sığıyor, bir tanesi artıyor. Yani daha büyük bir tepside yaparsanız daha ideal olur. Normal fırın tepsinizde yapabilirsiniz. Olur yani arkadaşlar. Ben yuvarlak bir şekilde sardım. Sizler e, böyle zikzak şeklinde birbirinin etrafında e, giderek o şekilde de yapabilirsiniz. Uzunlamasına. Evet, güzelce açtım. Yine her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum fırça yardımı ile.
Ve güzelce sarıyorum. Tepsiyi bu şekilde doldurdum. Üzeri için bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt, birazcık da sıvı yağ döküyorum. Böreklerde bu sosu kullanırsanız çok güzel nar gibi kızarıyor. Ama işte yoğurt yoksa sadece yumurta ve sıvı yağ ile yapabilirsiniz veya bir iki yemek kaşığı süt ekleyebilirsiniz yoğurt yerine. Varsa çörek otu da çok yakışıyor. Bu şekilde bir karışım hazırlayıp böreğimizin üzerine sürüyoruz. Önceden alt üst ayarda yüz seksen derecede fırınımı ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğim. yüz seksen derece, yüz seksen derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık otuz beş kırk dakika gibi bir sürede pişirdi benim fırınım. Fırından fırına pişme süresi değişir. Benim önceki fırınım daha yavaş pişiriyordu. Şimdiki hızlı. Yani herkesin fırını farklı. O yüzden lütfen yirmi beş dakikadan sonra kontrollü bir şekilde pişirmeye devam edin. Fırından çıktı böreğim. Sıcak sıcak hemen göstermek istiyorum. Böyle tel tel ayrılan, inanın bu böreği yiyen herkes tarifini soruyor. E, deneyin, e, sizler de çok memnun kalacaksınız. Yapımı da oldukça kolay, e, çok e, zevkli bir şekilde açılıyor hamur. Elinizin altında kayıp gidiyor. Eminim herkes çok güzel bir şekilde açabilecektir.
Ve sizlere içini göstermek istiyorum. Bakın. Yani şu an çok sıcak olduğu için tutmakta zorlanıyorum ama bence görüntüsü her şeyi anlatıyor. Sıcak sıcakken bile tel tel ayrılıyor. İncecik, zar gibi açılmış. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Son bir kez daha göstermek istiyorum. Hoşça kalın.